Osman Bey nasıl? Doktor ne söyledi? Hastaneye kaldırmamız gerekiyor mu? <laughs> Gerekiyorsa onu hemen hastaneye götürelim.
Efendim, biliyorum zor günlerden geçiyorsunuz. Herkes için çok ağır. Ama şu an hepimiz güçlü olmak zorundayız.
Ne oldu, neden böyle söyledin? Neden böyle söyledin? Sanki babam...
Süreyya Hanım'ın iyiliği için senin ve Fahad'ın güçlü olması çok önemli. Onun ikinizin de desteğine ihtiyacı var. Lütfen.
Zeyn, Fahad, ben babanızla biraz yalnız konuşmak istiyorum. Şazi, bana makyaj çantamı getir. Osman Bey'in karşısına o halde çıkamazdım. Yanına gittiğinizde gözlerinizde yaş olmamalı. Ona korku dolu gözler Bugüne kadar çok şey yaşadık Osman Bey. Birçok engelle karşılaştık. Ama Osman Abdullah o kadar güçlü bir adam ki hiçbir engel onu durdurmaya yetmedi. O ne yaşama sevincinden vazgeçti ne de gelecekte yapmayı tasarladıklarından. Çünkü o bir şeyi her zaman çok iyi bildi. Bu evdeki herkes onu çok seviyordu. O bu ailenin temel direği. Oğullarının sana ihtiyacı var Osman Bey. Benim de sana ihtiyacım var. Lütfen gözlerime bak Osman Bey. Benim bu zorluğun altından kalkacağına olan inancım tamdır. Söz ver bana. Lütfen.